Vallahi durdurmuşum, hem de cip. <laughs> Dedim bakayım kardeşime nereye gidiyormuş. Öldük ya beklemekten. Allah. Baterci.
Bayrak ne iş?
Aa, şok yanına. Abi inanılmaz, sen de şok geçirdim yani, Türkçe duymayı hiç beklemiyordum ya.
Bayrak ne iş? Ben onu merak ettim ya.
Abi burada benim bir Brezilya sanıyorlar. Bir Brezilyalı yüzü yok ya. Ben hala şu an şoktayım, abinin Türk oldu.
Hadi hadi atla atla.
Abi arkaya çanta koyabilir miyim? Ama çünkü çantam çok iri.
Bekle bir dakika.
<laughs> Arkadaşlar şu an idrak edemiyorum. Bayrak ne?
Bayrağı görmeyeceğim, durmayacağım ha.
Baba bayrak ne iş deyince bir anda dedim lan bu Türkçe'de algılayamadım baba ben de. Oo baba sen maşallah sen.
Dur bakayım senin valize bir bakayım şöyle.
Bende her şey var ya baba.
Sende de her şey var da.
Senin evinde eksik bir şey varsa ben hediye edeyim hatta sana, o derece ya.
Ben şuraya sıkıştırmayayım onu.
Allah'ım Türkçe konuşuyorum şu an, çok mutluyum. <laughs> Dur ben sana bunu kapatayım mı?
Kapat kapat orayı kapat. Atla.
<laughs> Atlarım abi sen. <laughs> Abi nasılsın? Abi teşekkür ederim.
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
İsim neydi abi?
Taner Bey.
Taner, bu arada benim YouTube kanalım için video çekiyorum. Senin için problem mi?
Dur dur dur, şimdi bir şey çekme dur.
Tamam. Kapatayım mı?
Tipimiz kapat tipimiz.
Arkadaşlar selamlar. Az önce Taner abi kapattırdı tipim iyi değil diye filan, şimdi dedim abi gene açabilir miyim diye. Dedi aç filan dedi ama hiçbir şey yapmadı. Ben dedim abi yok dedim, tipimde bir şey yok maşallahım var diye. Şimdi biraz sohbet falan ettik, bir 10-15 dakikadır beraberiz. Bu arkada böyle.
Şeyler var.
Aynen <laughs> söylemiyorum ben. Arca'ya geldi, arka sansür geldi buradan. İşte kendisi burada yaşıyormuş 11 yıldır falan böyle. Burada bunu söyleyebiliyorum değil mi?
Evet. <laughs> Yok sıkıntı yok ya.
Tamam mı? <laughs> Baba sen konuş, ben neyi söyleyip söylemeyeceğimi bilmediğim için yani.
<laughs> Yok yok, sen normal şeyini yapabilirsin.
Evet, tamam.
Sunum.
Evet, dediğim gibi 10-15 dakikadır falan konuşuyoruz sağ olsun. Burada kendisi yaşıyor. Türkiye'den 11 sene önce gelmiş burada. Daha sonrasında burayı sevmiş, burada kalmış. Şimdi eşi de burada. Eşiniz Türk değil mi abi?
Evet.
Çocuklarınız falan burada doğmuş ama burada yaşıyor. Bildiğin artık diyor yani ben artık kendim Brezilyalı gibi görebiliyorum artık diye Portekizceyi falan da çözmüş. Çok değişik bir hayat hikayesi de var. Bakalım bir şey demek ister misin abi? Ben çünkü deyince ne diyeceğimi bilmiyorum.
Aha.
<laughs> O yüzden.
Yani ne diyeceğim? Brezilya güzel yer. Herkes gelsin, görsün, yaşasın. Brezilya'nın çok farklı yerleri var.
Evet, Brezilya.
Gidilebilecek, görülebilecek.
Evet, keyifli bir yer sağ olsun.
Ülkemize bekleriz.
<laughs> Ben de şok geçirdim arkadaşlar. Gördüğünüz bir anda yani bayrak ne iş deyince ben gerçekten yani her şeyi düşündüm ama bir Türk'le denk geleceğimi asla düşünmedim. Bir şey bile düşündüm bir anda. Ya dedim acaba Brezilyalı diziden falan Türkçe falan mı öğrenmiş diye. Diyorum ya buradan Madagaskarlı'ya, Somali'ye bile şaşırmaz ama Türkiye hiç beklemiyordum. İlk başlarda bir afalladım falan böyle. Ondan sonrasında şimdi sohbet ediyoruz. Kendisi abi sen hangi şehre gidiyordun?
Pasos.
Benim gideceğim şehir seninkinden önce mi sonra mı?
Hiçbir fikrim yok. O şelaleyi duymadım ben. Bakarız.
Kapitolyo şehri.
Bakarız şimdi GPS'e.
Evet. Beraber gidiyoruz işte öyle abi kardeş sohbet ediyoruz. Her şey yolunda işte. Biz sohbete dönüyoruz. Görüşürüz. Ben daha fazla bir şey diyemiyorum. Ne diyeceğim ben de bilemedim.
Şokunu atlatsın sonra açıklar size.
Aynen.
Yani baktım rengi falan kaymaya başladı. Su bulamadım diyor. Çektim başımı.
<laughs> Aynen ama gerçekten ya bir anda düşünsene arkadaşlar, biri duruyor kapıyı açıyor diyor ki bayrak ne iş? Yani hiç beklemediğim şey. Ben de şey diye oy batarcı diye falan giriyorum yani sohbete falan.
Yani o güzel yurdumun bayrağını görmeseydim durmayacaktım yani.
Evet vallahi bak bayrak gerçekten bana hep diyorlardı ki Furkan bayrak as boynuna bayrak as diye. Ben de çantamı asıyordum ve insanlar almıyordu. Çantada biraz da uçuyordu falan. Ama son bir hafta 10 gündür ben bayrak kullandıkça kısmetim açılıyor. Ama bazı insanlar bilmeden bayrağı alıyor yani bayrak olmazsa falan ki sen de gerçekten mesela bayrağı asmasaydım durmayacaktın yani abi kendi memleketinden görünce.
Evet, kesinlikle. Bayrağı gördüm yani duramayacak olsam bile döner gelirdim yani.
Peki sen yolda bir Türk bulmayı planlıyor muydun yani aklından geçiyor muydu?
Birkaç kez denk geldi.
He, daha önce de böyle denk geldi yani.
Evet, tecrübelerimiz var.
Aynen benim.
Paraçi'yi bilir misin?
Evet.
Paraçi'de dağ başında iki tane Türk arabayı kaydırmış. Tamam mı? Gece gece akşam 10.
Kaza yapmışlar.
Kaydırmışlar, şarampolu kaydırmışlar. Akşam 10 bize denk geldi.
Kaç sene önce?
5-6 yıl olmuştur belki.
Allah yüzlerine bakmış ya.
Evet.
Bir de yani onlar buraya gezmeye gelmiş. Portekizce falan da bilmiyorlar değil mi?
Yok, onlar iş için gelmişler de öyle gezmeye hafta sonu çıkmışlar. Ben de Paraçi'ye bir programa gidiyordum. Yani program değil de aslında müşteriye gidiyordum öyle.
Hı hı.
Öyle denk geldi. Yardımcı olduk. Yanımda bir kişi vardı.
Evet.
Beraber yardımcı olduk. Sonra beraber indik. O dağ başından indik.
Belki sana denk gelmeseydi belki onlar çok zorlanırdı eğer dilde bilmiyorlarsa falan.
Ya belki başkası yardım eder ama dil bilmedikleri için bayağı bir zorlanırlar.
Tabii annem polisi, çekiciyi arama falan, ambulans falan.
Çekmiyordu ki orada. Dağın başı.
Allah Allah vallahi onlar çok daha, onlar benden daha şanslıymış baba yani.
Onlar daha şanslıymış yani. Evet, öyleyse.
Aynen gerçekten.
Onları düşününce sen daha medeni bir yerdeydin yani.
Aynen ben yani çok şükür Allah razı olsun beni aldığında en fazla başkası da alabilirdi veya bir kaza durumu yoktu bende yani çok şükür.
<laughs>
Düşünsene yani Paraşütle dağın başında arabayı kaydırıyorsun.
Onlara ancak ateş yakıp dumanla iletişim. Yani telefon falan çekmiyordu orada yani.
Evet. Geceydi bir de.
Gece dumanı da kimse görmezdi. Bir de ıssız bir yer orası ha.
Çok çok ilginç bir olay ya. Gerçekten vallahi birbirimize denk geldiğim için ben de çok mutluyum. Çok hem biliyorsunuz bu aralar sadece YouTube'da Türkçe konuşuyorum. Geri kalan insanlarla Portekizce, İngilizce falan savaşıyoruz. Hala rahat rahat Türkçe konuşmanın şokundayım yani. O yönden ki.
Tadını çıkar.
Aynen. <laughs> Öyle işte. Beraber sohbet ediyoruz. Böyle Minas Gerais bölgesindeyiz. Biz şu an hangi şehirdeyiz abi?
Şu an Minas'tayız.
Onu tahmin edebiliyor musun?
Minas Sul diyorlar bu tarafa.
Evet,
Yani güney kısmına düşüyor galiba. Evet.
evet böyle çok güzel, keyifli yeşilliklerin içinde böyle devam ediyoruz. Daha ne kadar yolumuz var bilmiyoruz çünkü ikimiz de nereye gittiğimizi. Ben biliyorum, o da hangimiz önceyiz hangimiz sonrayı bilmiyoruz ama her şey yolunda.
Bir benzinlikte dururuz, bir kahve içeriz. Orada da bakarız biraz.
Aynen. Öyle arkadaşlar, görüşürüz. Abi demek istediğim bir şey var mı?
Türkiye'ye selamlar.
Selamlar bizden olsun memleketime can. Ben çok özledim. Türk yemeğini çok özledim abi ya. Burada Brezilya'da o kadar yıldır buradasın. En favori yemeğin ne abi Brezilya'da?
Costela.
Costela ne abi?
Costela ne? Bu dananın sırt kaburga etini. Tamam, tabii bunu yapan yerler var, güzel yerler. Onları bizim Türkiye'deki tandır kuzu var ya, o tarz yapıyorlar.
Evet. Ha, anladım.
Böyle et yumuşak oluyor, güzel oluyor.
Costela o etin ismi mi yoksa o yemeğin ismi mi?
O etin ismi.
Ha, etin, hayvanın biz mesela sırt diyoruz orada Costela gibisinden.
Ha, aynen öyle. Ya Türkiye'de bonfile diyorlar ya.
Evet.
Ya o tarz bir şey. Mesela burada picanha derler. Picanha bilirsin.
Aynen pikanya.
Mesela alkadre derler. Bu da işte o sınıflardan birisi de costela ne? Ama onu çok güzel yapmaları lazım.
Az önce yemeği sorduğumda ben böyle benim bildiğim yemekleri söyler sandım. Bilmiyormuşum bile yani, daha öğreneceğim çok şey var. Abi Brezilya da çok da büyük bir ülke yani.
Evet.
Çok büyük baba yani ben.
Brezilya büyük. Git git bitmiyor ya.
Bitmiyor baba.
Benim bir rota 15 günlük bir rota yaklaşık 3800 kilometre oluyor. Tamam mı? Ulan bazen böyle hani sigara içiyoruz falan ama yol bitmiyor ya. Git git düşün düşün bitmiyor yani.
Ben Konde'den Sao Paulo'ya geldim. Baba uyanıyorum uyanıyorum hala yoldayım. En son şoföre dedim abi eğer benim kıçımın mercimek şekli almasını bekliyorsan çoktan oldu, beni indir artık. 48 saatte geldim yani.
Hı.
Gerçekten çok uzun falan yani. Daha buradan Fortaleza 3000 kilometre baba yani.
Yaklaşık 3000, evet.
Yani farklı bir gerçekten ülke yani. Brezilya'nın bölünmesi gerekiyor bence.
Bence bölmeyelim, bırak kalsın.
<laughs> Aynen aynen. Hemen daha gelir gelmez bölücülüğe başlayalım.
Şimdi milletin yani milletin politik işlerine karışmayalım.
Böldük hemen ülkeyi. Aynen hemen her an hiç alakamız yok. Sanki bölünse ne bölünmese bize hemen yorum yaptım. Sanki benim şeyim de.
Hani bak bölünse sana vermeyecekler ki karışırsın.
<laughs> Sanki bölünse ben diyeceğim burası benim arazim gibi, benim bir çıkarım olacak yani.
<laughs>
Aksine bölünürse bir de öteki ülke için vizeyle uğraşırım yani.
Ya bak, şimdi rahat rahat geziyorsun.
Hiçbir benim lehime değil yani.
Ne karıştırıyorsun ki?
Aynen. Aynen, durduk yere karıştırmayayım yani buradan şimdi kim politiğe falan da. Öyle işte arkadaşlar, her şey yolunda, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar biz Taner abiyle bir restoranda durduk. Şöyle karşımızda bir göl manzarası var. Mükemmel. Çok da yağmur yağıyor. Şöyle bir yerdeyiz, hemen göstereyim. Şöyle bir yer. Şu kocu. Şöyle. Çok güzel sohbet ediyoruz. Çok keyifli, hikayesi falan çok iyi. Şuradan şöyle bir restorana girdik. Oi, bom trabalho. Buradan böyle bir restoran karşılıyor da nereye gitti ki? Bilmiyorum nereye gittiğini. Şöyle yemekler falan var. Şöyle göstereyim. Böyle makarna renkli, kırmızı, yeşil, büyük ihtimal ıspanaklı falan herhalde. Kırmızı neden öyle olduğunu bilmiyorum. Şöyle benim sevdiğim tavuk salatası var. Bu karalahana gibi duruyor. Şöyle elma, domates, şöyle bir patates salatası, karnabahar, nohut, şöyle bir soğan ve domates salatası, marul.
Ondan sonrasında şöyle size bu kurufe miydi, furafe mi ne adını diyemedim, irmikli bir şey. Bu ne lan? Bir anlayamadım bunu. Hepsini deneyeceğiz. Şöyle de mandioka var. Şöyle ekmek. Şurada şöyle cin biber falan var. Her zamanki gibi pilav, fasulye. Bu size dün gösterdiğim adını bilmediğim şey spagetti. Şöyle bir sos. Bunun ne olduğunu çözemedim. Kabak gibi duruyor. Şöyle tavuk falan derken sosis falan var böyle. Baksana bir sürü sos. Abi <laughs> çok değişik yemekler var ya burada.
Hadi bak işkembeyi alayalım.
Abi şu ne? Şunun ne olduğunu biliyor musun? Ben anlatamadım.
He, bu domuzun şeysi. Malum bir yer işte.
Ha, aynen, yok onu yemeyiz biz. Şöyle güzel bir yer. Şimdi biz yemek alacağız. Görüşürüz. Şimdi biz yemeğe falan başladık. Hatta yemeğin ortasına falanız böyle. Şöyle ben tavuk falan aldıydım. Tavuğun çeşitleri falan. Az önce sağ olsun Taner abi de bir et sipariş etmiş. Ama etin neresi bilmiyorum. Bu etin neresi abi?
Kontrafile.
He, kontrafile böyle geldi. Soğan karamelize şeklinde böyle. Gene pilavımız falan derken şu benim favorim tavuk salatası. Şöyle içeceklerimiz falan var. Böyle her şey yolunda. Şimdi yemek yiyoruz, sohbet ediyoruz. Görüşürüz sonra. Oh baba. Yemeğimizi yemişiz. Kulağımı içiyorum. Çok iyiydi ya. Şimdi ise arabaya bineceğiz. Devam edeceğiz. Size şöyle çevreyi gösterdiydim. Benim gideceğim şehri 20 kilometre falan geçmişiz. Dedi gel bugün bana takıl dedi. Dedim olur. Sağ olsun Taner abi, çok güzel sohbeti var. Çok harbi çok cömert bir insan. Çok şanslıyım, görüyorsunuz yağmura baksanız arkadaşlar. Rezil rüsva olurdum var ya. <laughs> Çok iyi. Abi ben bu yağmurda harbi rezil rüsva olurdum ama ha. Allah seni karşıma çıkarttı yani. Şimdi biz devam ki görüşürüz. Arkadaşlar selamlar. Şu an ben neredeyim biliyor musunuz? Ben bir kiralama yerindeyim. Ama kiralama deyince ne kiralanır abi? Ev kiralanır, araba kiralanır, yani değişik şeyler kiralanır. Ama ben hiç daha önce kravat kiralanan bir yer görmedim. Burası bir takım elbise veya kıyafet kiralama yeri diyeyim. Böyle çeşitli çeşitli rengarenk takım elbiseler falan var. Bu Taner abi bunun tedarikçisi. Burada onlar müşterisi. O toptan bu ürünleri satıyor. Daha sonrasında bu insanlar da özel günlerde kıyafet kiralamak istediklerinde buraya falan geliyorlar. Bakar mısınız böyle bir kıyafet mi kiralamak istiyorsun? Baksana abi. Bir tane <laughs> mor renginde kravat mı istiyorsun? Geliyorsun abi burada kiralıyorsun. Bakar mısınız böyle? Çok değişik. Baksana mor renginde takım elbise var abi. Kırmızı, yeşil, değişik değişik takım elbiseler falan var böyle. Çok ilginç yani. Bir de bak bu şeye bak, bir de benim halime bakar mısın? Şu ayaklarıma falan, pembe crocslarımla. Buraya geldik. Dediğim gibi onların da müşterisiymiş. Onları kontrol falan geldi böyle. Şurada çok rengarenk takım elbise falan var. Burada da böyle çalışan kadın falan var. Böyle geziyoruz. Hiç daha öncesinden böyle bir iş görmediydim açıkçası. Kiralamadıydım da yani. Brezilya'da da insanlar takım elbise giymiyor. Beni şaşırtan yani bizim ülkemizde falan takım elbise kiralanması falan evet var. Ne bileyim özel günlerde, mezuniyetlerde, damatlıklar falan kiralanıyor. Ama beni şaşırtan Brezilya'da, çünkü ben Brezilya'da hiç takım elbiseli adam görmedim abi neredeyse yani. O yüzden bura beni şaşırttı ve aynı zamanda bunu bir Türk'ün yapması beni aynı zamanda gururlandırdı da çok da iyi biri Taner abi. Allah razı olsun, çok güzel bir abilik yapıyor bana. Şöyle bir yer işte. Şurada da aynı zamanda bir köpüşümüz var böyle. Baksana. <laughs> Buna da kravat takmışlar lan. Senin de mi kravatın var? <laughs> Sen bal. Sen bal, bal, bal. Senin de mi kravatın var oğlum? Hayatımda hiç böyle kravat görmedim. Baksana köpeğe kravat takmışlar abi. Hem de Fred Çakmaktaş'ın. Senin şu güzelliğe bak. O kuyruk ne lan? O kuyruk ne? Oy oy bal. Böyle bir yer işte arkadaşlar. Yağmur dindi. Saat neredeyse 6'ya falan geldi. Hangi şehirde olduğumuzu bilmiyorum. Ne yapalım? Nerede olduğumuzu falan bilmiyoruz. Sağ olsun dedi ki bugün bana takıl dedi. Dedim baba tamam. Dedi acelem falan var dedim. Hiç yok. Ne avradım ve anne patronum falan gibisinden. Öyle bir yerdeyiz. Şöyle. Baksana da şöyle de bir çevremiz var. Yeşilliklerin içinde bir yerdeyiz. Böyle güzel. İsmi de şuraymış. Her şey yolunda, Allah yüzümüze baktı. Gene mükemmel bir insanla tanıştık. Hem de <laughs> Türk olması beni daha çok kullandırdı. Oh be, sonunda rahat rahat Türkçe konuşuyorum biriyle ya. Öldüm birader Portekizce İngilizce konuşmaktan. Bu zaten YouTube olmazsa benim var ya dilim şişerdi konuşmamaktan. O yüzden kanalım var zaten <laughs> rahat konuşmak için yani. Şimdi ise böyle işte devam ki görüşürüz. Arkadaşlar tekrardan selamlar. Bizim keyfimiz çok yerinde. Biz Assos şehrindeymişiz. Bizdeki Çanakkale'dekiyle aynı isim, ben de şaşırdım. Şöyle bir yol kenarındayız. Taner abi dedi gel Furkan bir açaí yiyelim. Açaí buranın dondurması. Şöyle bir yere geldik. Şöyle bir açaici. Şöyle bir oyun parkı var çocuklar için falan böyle. Baksana şimdi seçeneklerimizi falan görelim. Şöyle değişik değişik dondurma tabelalar falan var böyle.
Sorvete? Não entendi. Eu consegui escolher sorvete?
Tamam tamam çekiyorum ben.
Çabuk çek de alacağım hadi.
Tamam tamam.
Eriyor lan.
Tamam arkadaşlar biz geldik, adam bekleyemiyor ha. Böyle bir sipariş verdi. Abi bu brownie herhalde. Bu neyi, nasıl bir şey ismi?
Bunun adı petit kakao.
Peçit kaçıyor beni.
Bunun içinde bak böyle basınca sıcak çikolata akacak böyle sana.
Bas abi.
Basayım mı?
Bas abi.
Emin misin?
<laughs> Evet abi.
Bak basıyorum ha.
<laughs> Bas abi.
Bak bastım. Yok lan.
Elime akmadım abi.
Ya bir kısmı bir sıvı bir şey var ama akmadı.
Tamam. Bir tane de böyle iki top vanilyalı dondurma var sanırım.
Evet yani.
Şöyle bir serviste geldi. Bende de buranın yerel dondurması açaí, Nutellalı ve çilekli muzlu sipariş ettim. Böyle. Çok iyi ya.
Yok.
Çok iyi.
Tatlıymış.
Gerçekten çok iyi yani. Benimki de çok iyi. Böyle.
Bak çilek de var ha.
Benimki de var.
Bak çileği çek çileği.
Rulo kartla getirmişler sana.
He ya, ne yapacağız sonra?
<laughs> Biz işte böyle yiyoruz arkadaşlar. Çok şükür keyfimiz yerinde. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Biz dondurmaya dönüyoruz tatlıya. Baksana oh Nutella. Baba burada Nutella ne kadar pahalı ya ülkede. Kulağım kadar Nutella 5 dolar ya.
Ha bir de burası kakao ülkesi ha.
He ya vallahi ya her şey pahalı ya. Tekrardan selamlar arkadaşlar, biz Taner abiyle ayrıldık, sağ olsun mükemmel bir gün geçirdim, çok güzel yemekler yedim, dondurmama kadar yedirdi, Allah razı olsun, işi gücü rast gelsin. Ama biz ayrıldık çünkü onun işine devam etmesi gerekiyordu ve bu yüzden 40-50 kilometre öteki başka bir şehre gitmesi gerekiyordu. Bana dedi ki Furkan dedi benimle gelmek ister misin? Dedim abi olur. Peki dedim gelirsem iş ne zaman bitecek dedim. Dedi 11-12'ye kadar sürüyor. Şimdi ben düşündüm dedim 12'de iş bitse sonra biz otele gitsek benim de edit yapmam gerekiyor yarına yetişmem falan derken bu demek oluyor ki ben otelde kalmama rağmen hiç uyumayacağım anlamına geliyordu. O yüzden dedim abi ben zaten yarın geri dönmem gerekiyor. Çünkü biz bugün sohbete daldık abi peşine takıldım falan derken gideceğim Kapitolyo Şelalesi'nin 80 kilometre önüne geçtim. 80 kilometre gerideydim. 80 kilometre önüne geçtim. O yüzden yarın döneceğim için bu benim için mantıklı bir hareket değildi. Ben de dedim abi ben burada kalırım. O zaman dedim madem burada kalacaksın sana bir otel tutayım. Eyvallah. Baktık her zamanki gibi bu şehirde de hostel yok. Oteller de 400-500 lirayla başlıyordu dedim abi. Etme eyleme çok para abi ben zaten gideceğim. Edit yapacağım uyuyacağım 4-5 saat falan gibisinden. Dedi ne yapacağız? Ondan sonra baktım ki Booking'de moteller var. Arkadaşlar moteller burada sadece seks üstüne, fuhuş üstüne kurulmuş moteller var. Ve bunların fiyatları gerçekten normal otele göre ucuz. Sana özel oda falan veriyorlar. İnsanlar burayı saatlik falan kiralıyorlar. Ama gezginler burayı gece boyu kiralamak isterse gece boyu da veriyorlar. Ve 80 reale bir otel konforunda yer alıyorsun. O da sağ olsun beni kapısına kadar getirdi. Sağ olsun odamı da aldı. Daha sonrasında ayrıldı. Dedi Furkan dedi belki dedi yarın sabah dedi seni almaya gelebilirim falan gibisinden dedi. Dedi söz vermiyorum dedi. Dedim abi Allah razı olsun her şey için, helalleştik ayrıldık. Dediğim gibi tekrar söylüyorum. Mükemmel bir gün geçirdim. Kesesine bereket. Allah razı olsun. O ayrıldı. Ben de buradayım işte. Şu an tam seks motelinin bahçesindeyim. Burada arkadaşlar dışarıda böyle rengarenk pavyon gibi ışıklar falan var böyle. Girişte kapıya geliyorsun, ondan sonra bir tane megafon var. Megafonla konuşuyorsun işte, benim için sağ olsun konuştu falan. Kimse kimseyi görmüyor burada. Konuştuğun kişiyi de görmüyorsun. Tabii onlar seni kameradan büyük ihtimal görüyordur. Ondan sonra diyorsun ki işte oda kiralamak istiyorum falan gibisinden. Onlar da sana oda numarasını söylüyor. Kapı açılıyor ve her kapının üstünde böyle numaralar yazıyor. Bana 18 numaralı odayı verdiler. Böyle 19, 20, 21 falan diye böyle devam ediyor. Burada da böyle bir otoparkım var. Daha sonrasında kilitliyorsun. İçeride sana özel oda oluyor. Bunu istersen saatlik, 2 saatlik, 3 saatlik, gece boyu falan da tutuyorsun ve kahvaltı dahil. Burası 80 real, yani yaklaşık 16 dolar falan.
Şimdi içeriği göstereceğim size. Dediğim gibi dışarısı böyle. <laughs> Daha öncesinde ben kiralamıştım ama gece boyu değil. Gece boyu kiraladım mı kardeşim? 2 saatte kiraladım yeter. Irak 1,5 saat ödülümüz oldu. Ne yapacağım gece boyu? Böyle bir oda. Şöyle içeriye girdiğimizde bizi böyle bir yer karşılıyor. Şöyle bir vantilatör var. Şöyle bir çift kişilik yatak. Şöyle bir ayna. Şurada da <laughs> başına peçete bırakmışlar. Tam gerçekten seks moteli kardeşim. <laughs> Ondan sonrasında da şöyle bir duş ve tuvalet var. Şöyle bir yer. Bir tane televizyon var. Burada da böyle resepsiyonu aramak için numara falan var ve aynı zamanda menü, ne bileyim bira, patates kızartması falan her şeyi böyle sipariş verebiliyorsun. Bakar mısınız böyle bir kişi 2 saatlik, yani simple tek 2 saat, Pague 1 saatlik ne onu bilmiyorum. Aa bak, kom Cadeira Erotica falan gibisinden böyle 55 real. Yani erotik neyli 55, 65 bilmiyorum bak. Erotica kom birlikte anlamında, bit anlamında Cadeira'yı bilmiyorum. Buradan böyle çeşitli seçeneklerim var. Yani neler var <laughs> bilmiyorum burada. Şöyle değişik, yani bunlar bilmiyorum neyi sipariş verdiğini falan böyle. İlginç bir yer. Aa bak ne yazıyor. <laughs> Penis vibratör falan diyor abi. Oha. <laughs> Sisteme bakar mısın? Oha, ben 6-7 ay önce böyle bir yer tuttuğumda hiç bunlara dikkat etmediydim yani. Çok <laughs> Şimdi bir tane 60 liralık <laughs> vibratör sipariş verdim mi? Alo. İyi geceler. Bir tane vibratör alabilir miyim? Evet. Elektrikli. Evet. 20 santim lütfen. <laughs> Mükemmel ya, mükemmel size baksana. Patates kızartması bile sipariş verebiliyorsun. Menüye bakar mısın? Menü mükemmel ya. Patates kızartması da var, vibratör de var abi. İnanılmaz, inanılmaz gerçekten. Mükemmel. Ben şimdi telefondan arayacağım, diyeceğim ki kardeşim bana Wi-Fi şifresini verin. Yani kimseyi gerçekten görmüyorsun. Kimseyi kimseden haberi yok burada. Yanda kim var, sağda kim var, solda kim var, kimse kimseyi görmüyorsun. Tamamen güvenli. İnanılmaz bir yer yani. Öyle işte. Şimdi ben burada tek yatacağım. En kötü vibratör falan sipariş verdim. Ne yapayım, gecem güzelleşir. <laughs> Seks motele gelip tek başına yatan bir tek ben varımdır herhalde. Vallahi helal olsun. Gene tarihe geçtim. İnanılmaz. Böyle bir şey olamaz ya. Ben hariç herkes sevişiyor gerçekten. Yani burada kalan ben hariç herkes sevişiyor. Gene beni kimse çağırmamış. Ya ben de buradan kardeşim bir hal hatır sormuyor ya. Bu çocuk aç mı, tok mu? Ne hal ya? Hiç paylaşım değil bu Brezilya. <laughs> Böyle baba işte. Bir tane de böyle örtü falan vermişler. Baksana, hijyen baba, hijyen. Hijyen olmazsa olmaz yani. Şimdi şöyle de yatağım var baba. Oh. Millet burada çatır çatır birbirini dümdüz ederken ben de çift kişilik yatakta tek başıma edit yapacağım. He Allah, ben senin kulun değil miyim? Onlar bak neler yaşıyor. Ben de Brezilya'dayım. Ben niye böyle şeyler yaşayamıyorum ha? Neden Allah'ım? Ben senin kulun değil miyim Rabbim? En çok ben seni seviyorum. En çok ben sana dua ediyorum. En çok ben şükrediyorum. Bir benim başıma gelene bak, bir onlara. Herkes eğleniyor, beni çağırmıyor. Allah'ım inşallah onlar cehennemde yakarsın. İnşallah ben cennete gelirim. Yemin billah olsun beni cehenneme götürürsen ben o kadar darılırım sana. Hem ağlarım hem de yanarım vallahi. O kadar diyeyim sana. Ağlaya ağlaya yanarım. Bak ben bu kadar zinadan uzak duruyorum, görüyorsun ya. Ne haldeyim görüyorsun Rabbim ya. Ama millet neler yapıyor Allah'ım. Bak gör gör işte. Örnek kul Allah'ım, örnek Rabbim. Mükemmel çocuğum ben ya. Teşekkür ederim beni böyle iradeli, böyle günahtan uzak duran bir kul olarak yarattığın için sana teşekkür ederim. <laughs> İnanılmaz ya. Sabaha kadar ağlayacağım ya. Sabaha kadar ağlayacağım. <laughs> Öyle işte arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. <laughs> Arkadaşlar, seks motelinde tek yatmaktan daha kötü bir şey varsa o da nedir biliyor musunuz? Böyle ayakta edit yapmak zorunda kalmak. Neden? Çünkü odada sadece iki tane priz var. Bak şu telefonu şuraya sabitleyeyim. Bak odada sadece iki tane priz var. Bir tanesi yanı başımda ve o çalışmıyor. Öteki priz de burada ve benim telefonumun şarjı yok. Edit yapmam lazım. Ama herhangi bir sandalye de yok. O yüzden başında beklemek zorundayım ayakta. Ve ben de altına da battaniye koydum. Herhangi bir şekilde düşerse telefonum, çünkü böyle tutmak zorundayım yani. Ki ayakta yapıyorum zaten, şu an öyle koydum. Gene de elimden düşer de oldu, tuvalete falan gidersem şarjda kalsın diye. Ve burada vantilatör var. Benim planım battaniyeyi buraya serip vantilatörü vurdurup ıslak olan battaniyemi kurutmaktı. Ama maalesef ki vantilatör de çalışmıyor. Yani <laughs> burada televizyon var dedim. Televizyon prizi vardır. O da yok. Burada baksana değişik bir şey. Anteni kabloyu böyle sokmuşlar. Bakayım. Ana aha elimde kaldı. Tamam, bunu deneyeceğim şimdi. Bunun çalışması lazım. Eğer o çalışırsa en azından kameram, powerbank'imi şarj edebilirim. Başka hiçbir yerde bir elektriğe dair bir şey yok. Burada telefonun sinyali farklı. O yüzden <laughs> ben minimum 2 saat boyunca çift kişilik yatak varken ayakta edit yapmak zorundayım. Hem de seks hostelinde. Seks motelinde. Daha ne yapayım sizin için? Ha? Sizin için daha ne yapabilirim? Ha?
Hem sizin için hem kendim için hem de anam babam için. Hayalimiz çok baba. 8 saat gene ayakta yaparız. Hiç sıkıntı yok. Ama otursaydık ya, baksana. Taştan yapmışlar baba. Bunu nasıl kaydırayım ben ha? Balyozum olaydı vallahi bunun altını kırardım. Burada otururdum da. O da yok. Herhangi bir şekilde bu yatağı mı çekeyim? Ne yapayım? Bir şekilde benim orada. Zaten sabahtandır ayaktayım. Günlerdir orada yatıyorum, burada yatıyorum. Lastikçide yattım, yağmurda savaştım. Dedim çift kişilik yatağımız var. Ne güzel şurada baba. Yatarım dedim. Yatarken de bak yastığımı da hazırladım. Sırtımın arkasına alırım dedim. Ki zaten şuradaki şu şey var ya. Oraya da kafamı vurdum zaten. Kafamın arkası zaten dümdüzdü biliyorsunuz. Artık dümdüz değil, bir bombe oldu. Bom diye bir kafayı vurdum. Zaten şu kadar aklımız vardı. Onu da kaybettik. Hala da sallanıyor zaten. Olan da kayboluyor. Daha da kaybolmaya devam ediyor yani. Öyle işte. Sıkıntı yok. Ayakta yapacağım. Neyim ben? At mıyım kardeşim ha? At alamadık zaten. At mıyım ben yani? <laughs> At alamadım, kendim at oldum. <laughs> Öyle işte, ben hep de dönüyorum. Görüşürüz. Ağlayacağım. Vallahi ağlayacağım. Şurada var ya, kafamı dan diye aynaya falan vuracağım artık. Bir şey yapacağım. <laughs> Öyle öyle şaka yapıyorum. Her şey yolunda. Oh Allah'a şükür. Olsun baba. Sıkıntı yok baba. Devam ki. Arkadaşlar az önce ne fark ettim biliyor musunuz? Size gösterdiğim duşu. Bakın burada duş var. Buraya da cam koymuşlar. Yani duş alan birini izleyebiliyorsun. <laughs> Mükemmel ya. Vallahi çok hoşuma gitti. Ama ben olsam tümden böyle cam yaptırırdım. Burayı böyle yatarken izleyeceksin abi. O ne öyle? Burada yatak, sen buraya gelip böyle mi izleyeceksin yani? Ama güzel fantazi. Beğendim. Bunun aynısını evime yaptıracağım. İstiyorum. <laughs> Ama önce ev almam lazım. Ya ama ben bir şele mail atayım diyeyim abi, şöyle bir şeyler yapın şele falan diye. Neden olmasın yani? Ben baba editi bitirmişim sonunda. Şöyle %90 olmuş. Güzel. Yeni kombinim. Pembe crocslarım, bedava havlum ve aynı zamanda gömleğim. 10 numara. Ya habibi yani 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 habibi. Öyle işte. Birazdan da yatacağım. Görüşürüz. İyi geceler. <laughs> Günaydın. Günaydın. Seks motelinde yalnız uyanan bir insan olarak çok mutsuz ki. <laughs> Ay, Taner abi aradı. Acil uyan dedi. Sen alim dedi. Kahvaltı falan yapalım dedi. Dedim tamam abi sağ olasın diye. Ya kayıyor ya. Motor çalıştım. Motoru çok bok.
Günaydın, bismillah. Devam ki, devam ki, ben kalkıyorum. Acil. Çantayı hazırlayacağım. Taner abi beni alacakmış. Görüşürüz. Burası da farklı bir bahçesi. Böyle numaralar falan var gene. Günaydın, günaydın. Ben daha yüzümü bile yıkamadım. Hemen böyle ceketimi falan aldım. Taner abi de hadi oğlum dedi, hadi seni bekliyorum falan gibisinden. Onu bekliyorum şimdi. Şöyle bir yerde. Otel aeroportu. Şöyle lambalar falan var. Gündüz bir numarası yok da. Gece tam pavyon gibi. Bakın giriş çıkışa böyle kimsesi görmüyor gerçekten. Ben çıkarken bile kimse beni görmedi. Daha doğrusu gördü de bir onlar görmedim. Şöyle bir çevre. Şimdi bakalım. Konum attım. Geliyor. Alo. Alo. Teyze. Sağda sağda. Bak ekrana bak. Sağda abone ol. Bas ona. Bildirim var bak, bildirim, zil. Zil. Ona bas ona. O değil. Sağda sağda. Sağda Allah'ım sağda. Tamam ha. Yorum. Like. Aynen. Aynen aynen. Sağda. Aç bildirimi. Görüşürüz. Görüşürüz. Çok yazdı. Kapat. Türk lirası çok değersiz. Real pahalı. Kapat kapat.